Ben arkadaşlar yeni video geldi. Bunu izleyip yayınlıyorum size. Şimdi bakacağız. Of, neler oluyor Esefe? Of, kol koku. Kalkan. Abi yapmışlar bıçak. Elinden zaman bıçak tutuyor. Yeni kalkmaya. He arkadaşlar bunu bir yeni videosunda görmüştüm ben bu gemi, uçan gemiyi. Hmm, geldi. Yap yap. Yapacağını yap. Bizi kurtar. Dünyayı halkımı var.
Çilek diyor.